Evet Sinan abi, skandal görüntüler.
İhanet.
Şimdi herkes aynı şeyleri söyledi. Dün de söyledik. Şimdi Ertem, Kadir Çetincalı'yı hepimiz tanıyoruz. Yıllardır tanıdığımız spor dünyasının içinde oturduğumuz, sohbet ettiğimiz zaman da olmuştur. Saygılı da bir çocuktur. Hakan Şükür futbolculuğu döneminde, sonra milletvekili olduğu zaman belki arada karşılaşmış, çok sevdiğim, çok saygılı bir çocuktur. Arif de aynı şekilde pırlanta. Ve büyük futbolcu Hakan Şükür'ün büyük futbolculuğundan hiçbir sıkıntımız yok. Yani çok büyük futbolcu, belki de Türkiye'nin bir numaralı iyi futbolcusu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Adamlığında, insanlığında, saygısında hiçbir sıkıntı yok. O zamanki dönemi anlatıyorum. Ben Beşiktaş'ı bir ara evet almayı da düşündüm. Kendisiyle aradı beni çok. Sinan abi gelmek istiyorum. Demin hocanın söylediklerini doğrulamak adına. Yani Galatasaray efendim?
İhanet o zaman başlamış. İhanet o zaman başlamış yani.
Hayır yani değil ya. Futbol o zaman yani. Hayır. Hocanın söylediğini söylüyorum. Yani Galatasaray göndermek istiyor. Galatasaray kenara atıyor. Ve dolayısıyla ve Beşiktaş'a gelmek istiyordu. Sonra Lucescu'ya söylediydim mesela bir kamptan giderken olur dedi. Sonra bazı yöneticiler karşı çıktılar falan filan sebepler falan filan denildi. Neyse. Şimdi bak. Hakan'ın veya bu Fethullah Gülen örgütü diyelim yani örgütü.
Terör örgütü.
Elebaşı. Evet.
15 Temmuz öncesine kadar Hakan Şükür'ün veya bir sürü insanların bu örgüt değildi o zaman değil mi? O zaman Fethullah Gülen'di örgüt.
Ne? Ha, o da o zaman da örgütlü de çok çok evvelden değil.
Ondan evvel yani. Ondan evvelki Esya değil yani değil mi? Fethullah Gülen deniliyordu falan filan neyse. Arkadaş şimdi Kadir'e söylüyorum bakın. Şimdi diyor ki bizim Torunoğlu Şaban diyor bir hata yapmış. Yani ya. Şimdi arkadaş 15 Temmuz'da herhalde yaşananların ne olduğunun Kadir de farkında değil galiba. Başımıza ne geleceğinin de Kadir de farkında değil. Herhalde oradaki alkışlayanların veya Türk halkının da belirli bir kısmının da herhalde farkında değiller.
Gaflet ya. Gaflet ve delalet.
Yani yarın gelir affedersin karını yatağından kızını bilmem neyini çoluğunu çocuğunu bir bakmışsın bir tane çavuş gelmiş. Gel bakalım demiş sen oradan in ben burada oturacağım falan filan. Bunlar veya valizlerimizi elimize almışız Edirne'ye doğru veya işte sınırlara doğru kaçmaya çalışıyoruz falan filan. Belki iç savaş, şu bölgeye gitmeyin onlar var, bu bölgede bum var, bu bölge bizim bölgemiz falan filan. Belki de böyle bir durum olacaktı.
Tabii.
Yani Etiler'e geçmeyin, Yıldırım Bosna'ya gidin, öteki tarafta işte örgütçüler var.
Öyle bir durum olacak.
Burada bu filmlerde gördüğünüz hadiseler de yaşanacaktı. Farkında değiliz. Ama Türk halkı buraya çıkanların 15 Temmuz'da buraya tankların önüne Tanklara bakın veya ne o?
Helikopter.
F-16'lara levye fırlatanlar, içinde de Galatasaraylılar var.
Tabii canım, esas Galatasaraylı onlar.
Bakın içinde de MHP'liler var.
Kadir Çetincal değil.
İçinde de CHP'liler de var. AK Partililer de var.
Solcusu da var.
Belki bugün hayır diyecekler de vardır.
Solcu da var.
Bu bir siyaset değildi.
Tabii canım, öyle şey olur mu?
Bu bizim canımıza, malımıza, ırzımıza bir tecavüzün, ülkenin rejimini değiştirmeye ve bizim canıma, ne diyorum bak, canımıza, çoluğumuza, çocuğumuza kastedilecek bir durum söz konusu.
Siyaset değil. Tabii.
Onun için diyorum Kadir kardeşimiz herhalde bunun farkında değil. Şimdi sevgili arkadaşlar, oradaki bundan sonra ben bir arkadaşın, mesela o Galatasaraylı bir arkadaşın söz almasını beklerdim.
Kadir uçmuş.
Ya arkadaş tamam çok güzel. Biz seviyoruz. Hakan'ın futbolculuğunda hemfikiriz. Arif'i de çok seviyor. Saygılı bir çocuklardı bunlar futbolculuğunda. Peki 15 Temmuz'un 16 Temmuz gecesi sabah uyanıp da ya ben nereden bileyim kardeşim bu örgütün? Bunlar bizi kandırmışlar. Ben bunlar ne bileyim benim arkadaşıma, kardeşime, halkımın üzerine bomba atacaklarını, tanklarla üstümüze gideceklerini, F-16'larımızı, askerlerimizi bombalayacaklarınızı, bilme F-16'larla bombalar
Öyle demediler.
Çoluk çocuk demeden mermi yağdıracaklarını.
attıklarını. Ben nereden bileyim? Nereden bileyim böyle bir örgütün Allah belası beni affedin de bugün gel Türkiye'deki cezaevlerinin içinde otur, yat, cezanı çekerken de ki ben pişmanım, pişmanım, pişmanım de.
Öyle bir şey yok işte, onu söylüyorum.
Değil mi?
Değil mi abi?
Bakın işte arkadaşlar buraya
Sen
Uğur var işte, Uğur aynısını yapmış.
geliyor. Bakın Uğur aslan gibi geldi.
Allah belalarını versin demiş.
Hiçbir yere fırlamadı değil mi?
Uğur örgüt üyesi değildi.
Şimdi bakın, pardon bitiriyorum Rasim.
Evet.
Yani şimdiki konu onun için Kadir'e açıklık getirin. Bakın sen kalkıyorsun Türk halkının üzerine, insanların savunması üzerine veya bizim görmediğimiz o genel kurmayınlarda yaşananlar, koca koca generaller yerlere atıldı.
KJ.
Ya ben şimdi baktım 15-16 Temmuz'da arkadaşlar baktık o generallerin resimlerini gördük, subayların.
Tabii tabii.
Kafalar gözler şişmiş falan filan, soyulmuş falan filan. Ulan dedik ki ulan bunlara ne yapmışlar, ne oldu lan, yazık koca generallere bak ya falan bak. Bunların çoluğu çocuğu şimdi ne diyordur dedik, tamam mı?
Tabii.
Abi sonra adamların yaptıklarını, o generalleri yerlere yatırmışlar, düğünlere.
Tabii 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 tabii.
Hadi neyse komut vermişsin. Sen tanklarla insanların üzerine mermiler yağdırmışsın F-16'larla. Bakın arkadaşlar bu siyaset değil. Ben siyaset falan yapmam. Hiçbir zaman siyasetten de hiçbir şey istemedim. Hiçbir zaman siyasette de bir yere de gelmedim. Hiçbir siyasette işim olmaz. Ama bu siyasi iş değildir. Bak yine söylüyorum. Hakan kardeşimiz de, Arif Erdem kardeşimiz 16 Temmuz sabahı gelip deseydi ki bu örgüt bir terör örgütüdür. Bizim halkımızı öldürdü, bizi kandırdılar, biz yanılmışız deseydi Kadir'e derdim ki evet senin torunun Hakan'ın yanılmış derdim. Ama kimse yok ortada. Hala suç işlemiş. Veya babası burada. Sermet Şükür cezaevine atıldı.
Tabii.
Burada Hakan birkaç kişiyi aradı, etti, işte şey yapılsın falan filan diye. Adam neyse evine çıkarıldı falan.
Malına el kondu.
Arkadaşlar bakın Konuları saptırmayalım. Galatasaray Fenerbahçe meselesidir. Bu Türk halkı milliyetçilik, Türk milliyetçiliği. Evet. Bakın bayrağınızın altında toplanalım. Biz milliyetçi bir halkız. 15 Temmuz'da Türk halkı bunu gösterdi. Türk halkı bu tanka gitti, kafa attı. Böyle bir halkımız var. Ama kemiklerini ben bugün bir sürü emniyetçilerden telefon aldım. Bir sürü çok önemli insanlardan aldım. Galatasaraylı önemli emniyetçilerden de. Kemikleri sızladı. Bu bizim için. Biz tatildeydik. Belki burada olsaydık giderdik ama Alaçatı'da tatildeydim. Olmadı. Ama burada bizim için savaşan insanların kemikleri, bakın kemikleri sızlar. Bak yine söylüyorum sevgili Kadir. Deseydi ki ben pişmanım, sana haklı.
Sinan abi artık sevgilisi mevgilisi de mi?
Bir de neyse diye ya dur.
Abi bu Kadir'in sevgilisi falan yok.
Abi boşver bak bir şey.
Vallahi billahi yani.
Şimdi diyecek ki bana bak abi biz öyle değil. Biz insanca adamca yorumumuzu yapalım. O ayrı bir şeydir, o anlıyordur. Bazen yumuşakça yapmak vardır biliyor musun Rasim?
Tabii tabii.
Yumuşak yumuşak.
Ya ben sana bir katkı sunacağım.
Heh.
Sen bunu şeyce söyledin.
Bak şimdi bak onun için diyorum ki güzel kardeşim yanlış yoldasınız. Hepiniz yanlış yoldasınız. Bizim vatanımız elden gidiyordu. Biz elden gidiyorduk. Bizim çoluğumuz çocuğumuz elden gidiyordu. Bu bir çocuk değildir. Hocanın söylediklerine iştiraken söylüyorum. Sevgili Dursun Özbek, seni hep destekledik ettik ama bu oraya gelecek bir konu değildir. Ayrıca da bakın bir şey söyleyeyim size. Manasız bir şekilde belki de bu iktidar futbol kulüplerine müthiş yardım ediyor biliyor musunuz? Ben böyle stat yapıyorlar, onu yapıyorlar.
Hiç gerek yok vallahi, hiç gerek yok.
Statlar, yardımlar. Daha 3 gün önce sevgili Dursun Özbek vergi borcun indirilmiş, 70 taksit yapılmış, bilmem ne yapılmış falandı filandı.
Yanlış, yanlış yapıyor.
Ya baba biraz akıllı ol, biraz mantıklı olun. Biraz düşünün, senin hiç etrafındaki insanlar sana akıl fikir vermiyor mu? Demiyor mu? Yanlış anlama. Ya demiyor mu yani bu buraya getirmeyelim, böyle böyle bir şey olabilir. Bakın bu devlet bize böyle bir yardım etti. Sizin stadınızı yaptılar. Stadınızı yapan adamı yuhladınız. Stadınızı yaptılar. Hiç oraya buraya kıvırmayın. Bakın kıvırmayın. Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı sizin stadınız yapılmazdı. Bunu söyleyen Adnan Polat'tır. Rahmetli Özhan Canaydın'dır bana. Bilhassa o zaman televizyonlarda söylemiştir ve Işın Çelebi'dir. Hiç. Aynı şekilde bizim Beşiktaş'ın da. Bakın arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan dudağının arasındadır. Yapılmasın deseydi hiçbir şey yapılmazdı. Engellediler. O zamanki bakan kimdi? Ertuğrul Günay. Ne yaptı? Beşiktaş stadını durdurmaya çalıştı. Ama siz evinize gelen misafirinizi yolladığınızda bugün de vatan hainlerini alkışlıyorsanız size ben başka bir şey söyleyeyim. Hocanın söylediklerine katılıyorum. Hoca o kelimeleri kullandı.
Sinan, bir insan sözde diyorum tırnak içinde ilke ayaklarına sığınıp şunu da konuşabilir. Şimdi ben Kadir Çetinçalı'ya hayatımda bir iki defa merhabam vardır. Fazla sempatim.
Hocam ne ilkesi ya? Ne ilkesi Allah aşkına ya?
Bir de yanlış ne demek istediğimi anlatayım.
Ha ha ha.
Kardeş ya.
Hakan'la Arif Galatasaray'dan kovulduğunda çıktın konuştun mu?
Diyorum hocam gelmek istiyorlardı.
İki. Dün öyle torun... Bak ben şimdi vücut dilini söylüyorum. İstemeye istemeye konuştu bir.
Yok hocam isteyerek katılmıyorum.
Bir müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Ne yaptınız ya?
Hissiyatımı söylüyorum.
Hocam yapmayın, etmeyin.
Müsaade et ya, müsaade et.
Pardon, tamam.
Artı sesi titriyordu.
Ertem ben söz istiyorum.
O Torinalı Şaban var ya, poponu yiyeyim ayağı. O işi dilüye etmeye. Peki ben şimdi Kadir'e soruyorum. Hakan Şükür Arif Galatasaray'a hizmet etmiştir, okey. İsmail Demiriz masör müydü bu takımda?
Tabii canım o da Monaco zaferindeydi.
Ha? Niye İsmail Demiriz'in de ihraç edilmesini engellemiyorsun?
Ya yalan hepsi ya.
İlke ise.
Hocam başarılıysa bir futbol hocam şimdi bir futbolcu çok
Ne ilkesi ya? İlke milke yok, yalan.
Yani bir adam bir şampiyonluk yaşarsa ihraç
başarılı diye yani edilsin
Nasıl ya?
edilebilir ama 6 şampiyon, bir dakika.
öteki öyle şey olabilir mi?
Bir futbolcu İsmail Demiriz.
Yok ya adam gol, defans adamı gol atmamış diye mi yani?
Bir dakika, İsmail Demiriz Galatasaray'da oynamış.
Allah Allah.
Savunmuyorum ha. İlkeyi koymak için. O zaman beyefendi sen niye bir dakika ya İsmail'in ihracını engellemiyorsun?
Hocam dur bir dakika. Hocam dur, dur, dur. Hocam çok önemli. Ahmet abi çok önemli. Dur, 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 dur.
Efendim.
Hakan Şükür. Sinan Engin'i dürüst bilirdim. Evimden çıkmayan Ertem Şener'i de sanırım arayıp Beşiktaş'a beni al demişim. Yalan bile bu kadar alçalmamıştı. Hakan Şükür, ben senin evine bir kere geldim, Ramazan'da davet etmiştim.
Beşiktaş al bir dakika bir dakika dur.
Bir saniye Sinan abi.
Al işte kardeşim dediğin adam.
Ben senin evine bir kere geldim. Hani konuşuyorsunuz ya, dinliyorsunuz şu anda. Ben senin evine bir kere geldim. Ben namusum şerefim üzerine yemin ederim, sen de et şimdi. Ben senin evine sadece bir kere geldim.
Ertem bir dakika dur.
Evimden çıkmayan diyorsun ya. Ben senin evinden çıkmamazlık yapmadım, bir kere geldim.
Ertem bir dakika dur. Ertem ya sevgili kardeş.
İki.
Bir dakika dur Ertem dur ya.
Ertem nereye atmış?
Bir dakika bir dakika.
Tweet mi?
Çok ağır bir şey söylemedim. Galatasaray'dan yani ayrılmak istedin o zamanlar. Beşiktaş'a gelmek istedin. Konuştuk telefonda da. Bu çok değil. Peki yanıldım diyeyim o zaman yani sen öyle diyorsan. Ben halüsinasyon gördüm. Hüsnü Güreli'yi bağlayalım istiyorsan. Hüsnü Güreli şahit.
Aynen öyle.
Nereye yazmış Hakan bunu?
Yapma Hakan ya.
Ben
Tweet.
Ya tamam da yani bizim dürüstlüğümüzde sıkıntı yok ama sen deseydin ki 16 Temmuz sabahı ben evet kardeşim yanılmışım deseydin biz seni şu an burada savunuyor.
tweet'te göremedim Ertem. Yanlış tweet olmaz. Tweet'te bir şey yazmamış. Doğru.
Bak bu adam işte pişman derdik ama Hakan
Getir bak.
Bakın Sinancım.
yani Galatasaray'a gelsen Beşiktaş'a gitsen konu o değil.
Sinan, Ertem.
Konu o değil Hakan.
Sorun burada.
Konu o değil yani Galatasaray
Sorun burada başka bir
Nerede?
falan değil.
şey. Sorun burada başka bir şey.
Ha.
Burada ciddi anlamda Dursun Özbek ekibinin içerisinde bu olayı ortaya attığın an kimler zarar gördü onu söyleyeyim. Bir, Galatasaray Kongresi. İki, Hakan Şükür ve Arif tekrar gündeme geldi. Üç, ihraç edilenler. Savunma anlamında söylemiyorum. Durum tespiti yapıyorum. Artı kimler üzüldü? 25 milyon Galatasaraylı. Artı buradan şu çıkar. Dursun Özbek'in iyi niyetinden asla şüphe. Ama Dursun Özbek'in şu anda açık konuşuyor. Çok zeki bir insan olmadığını düşünüyorum. Ya kardeş sen bu olayların buraya varabileceğini hissetmedin.
Ya organize salaklık ya.
Çıkıp orada konuş de ki İsmail Demiriz'in Hakan ve Arif'ten ne farkı var? İki, Şimdi şeye soruyorum. Neydi bu gazeteci çocuğun adı?
Kadir.
Kadir. Ve orada genel kurul üyelerine. Ya bu Hakan Arif hiç politikayla alakaları yokken, futbolcuyken müsaade eder geleceğim bir ya.
Ya hocam mesele politika değil, yapmayın. Müsaade ederseniz almak istiyorum.
Benim her lafımın altında şey arama.
Bitirdi hocam yani.
Ben obje koy.
Aramıyorum da iyi yerlere gitmiyoruz bu yayınla.
Bir dakika müsaade et. Bu son 5 yılda, 3 yılda, 2 yılda yaşananlar yokken, Hakan Şükür ve Arif sadece birer futbolcuyken bu adamların Galatasaray'dan uzaklaştırılmalarına, yok edilmelerinde o şerefsiz genel kurulu üyelerinin niye gıkı çıkmadı? Madem bu doğrudur, hizmetler ortada. Bunu zaten kimse silemez. Hizmetler ortada.
Hocam Rasim'in dediği gibi konu bu değil ki.
Ha. Konu bu
Ya konu bu değil,
Konu bu değil.
değil ama.
yapmayın, etmeyin.
Kadir Çetinçalı bunu murad etmiyor.
Konu bu değil ne? Konu bu değil ya.
O akıllı, o kafasına göre çok şeytan. O akıllı hocam o.
Ne akıllısı ya.
Yani öyle, hayır, kendi kafasına
Şey, ben bence tam
Evet Rasim, sana bırakalım.
göre. Yani orada hocam bak burada Galatasaraylılık falan, Galatasaray'a büyük başarılar kazandırdığı işi yalan bunlar.
Yani yapmayın. Yalan bunların hepsi ya.
Yalan. Çünkü bir kere bak bir şey söyleyeyim sana. Bir insan Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı şöyle Beşiktaş'ta olmaz insan. İşte Naomo çok goller attı da ben Beşiktaş'ı sevdim. Ben nasıl Fenerli oldum biliyor musun? Ne Cemil Turan çok gol attı diye, ne Lefter Küçükandonyadis çok gol attı diye. Ben Kurtuluş Savaşı'nda cepheye silah taşıyan Fenerli futbolcuları duydum babamdan, Fenerbahçeli oldum. Ben öyle İstanbul'da Huntington Kupası var İngiliz generalin. Fenerbahçe onları yenip işgal altında İstanbulluları, Türkleri sevindirdiği için Fenerbahçeli oldum. Galatasaray'la Hakan Şükür'ün golleriyle, Arif'in asistleriyle Galatasaraylı olmaz.
Hocam.
O Çanakkale'ye giden Mektebi Sultaniyeli
Hocam.
Bak Ertem.
Onun klibiyle gideceğiz zaten.
çocuklar için öyle Galatasaraylı olmaz.
Tekrar gideceğiz. Ben bir 5 saniye daha bir şey söyleyeceğim.
Bu Kadir Çetinçalı.
Bir
Ertem o benim
Kadir
saniye, çok önemli.
konuşalım.
var ya dümende, dümende hocam ya, bırakın ya.
Rasim'e geleceğim. Rasim'e gelirken buradan bir kez daha sesleniyorum.
Dümenci. Bırak. Ne golü?
Ben tekrar ediyorum.
Golmüş.
Ben tekrar tekrar söylüyorum.
Asistmiş.
Hocam özür dilerim. Tekrar söylüyorum. Evet, ben evinize bir kere geldim. Bir kere.
Hocam
Bir kere geldim.
Ya
Ertem 10 kere de
Onun haricinde
ona bırak.
gidebilirsin ya. 10
10
Söyleme Ertem
kere de
kere de
ya.
gidebilirsin.
gelebilirdim.
Ne alakası var?
Hatta diyorlar ki şimdi Hakan Şükür'e 2013'te falan tweetler atmış. Attım. AK Parti milletvekiliydin o zaman. Attım tabii.
Evet ne var ya, onda bir sıkıntı yok ki kardeşim.
Ben o zaman futbolcu olarak tweet atıyordum. Milletvekiliydin, devletin vekiliydin, milletin vekiliydin, özür dilerim. Milletin vekiliydin. O zaman tweetler attım tabii. Ama ben evine bir kere geldim sadece.
Ya Ertem 10 kere de gidebilirsin.
Yalan söylüyorsun.
O zaman bir sıkıntı var mıydı Ertemciğim? Ha bir dakika dur.
Yok ya yok.
Sor.
Ay kardeşim o zaman 10 kere de gidebilirdin.
Hayır.
Kardeşim.
Hakan Şükür'le biz ne dedik Hakan Şükür?
Hayır.
Bizim içimizde bir insan değil miydi?
Ya diyor ki yalan bile bu kadar alçalmamıştı diyor senin.
Biz diyoruz ki kardeşim bak ha arkadaşım Galatasaray'dan Beşiktaş'a gelmek istesen hoca bu konu mu değil ki.
Ya Galatasaray'a gelmeden ben Sakaryaspor'da takım arkadaşım.
Biz konuyu farklı anlatıyoruz herhalde. Biz diyoruz ki affedelim tamam 16 Temmuz'da deseydi ki ben hata yapmışım deseydi. Sen şimdi karşı taraftasın. Vatan haini denilen bir örgütün mensubu olaraksın. Yani şimdi Hakan yani burada şimdi Ertem senin evine gelebilir. Hepimiz seninle arkadaştık futbolcunun döneminde, yanlış mı? Olur mu öyle şey?
Bak bu mesele bu şahısların ne yaptığı ne ettiği değildir.
Evet. Ben reklama biraz geç gideceğim buradan. Çok önemli çünkü Rasim'i
Evet evet bak.
Rasim senden rica etsem bana 10 saniye izin verir misin?
kesmemem lazım arkadaşlar.
Bir şey var.
Hocam zaten az bir reklam varmış.
10 saniye ya. 10 saniye. Bakın Fenerli ve Beşiktaşlılar. Galatasaray'ın 4 sene ard arda şampiyonluğu, UEFA şampiyonluğunda filan. Bir zamanlar Aziz Yıldırım dedi birilerinin duasıyla bilmem ne filan böyle bir şeye inanmayın.
Ama
Böyle bir şey yok kardeşim. Yok. Bak hak yemeyelim burada. Dürüst olalım. Yanlış mı söylüyorum Ertem?
evet.
Seni dinlemedim hocam şu
Dinlemiyorsunuz ki beni.
Ben
anda. Ben çünkü içeriyle konuşuyorum, kusura bakma.
Şimdi bakın burada
dinledim.
Çok özür dilerim,
Ben dinledim hocam seni, hep can kulağıyla dinliyorum.
şimdi ben şahsen Ertem. Tabii ki patronumuz karar verir. Her şeye açığım. Ne olacaksa olacak. Bu işleri ben iyi biliyorum. Burada bak Hüseyin Gülerce de bu örgütün cemaat iken, yani suça bir terör örgütü olduğu konusunda bir şey yok iken, bir bakış yok iken üyesiydi. Bu ihanetleri gördükçe bıraktı. Bu bahsettiğimiz iki şahıs böyle olsaydı zaten bu sorun olmazdı. Bu iki şahıs isimlerini de anmak istemiyorum. Elbette geçmişte Arif'i değil ama öbürünü tanıdık. Benim doğum günüme de geldi. Ama sen ihanet ettin kardeşim bu devlete. Bu halka ihanet ettin. Ailene de ihanet ettin. Onları da burada rezil rüsva durumda bıraktın. Bir tane manyağa Mehdi diye taptın. Gerçekleri konuşalım. Mehdi diye taptın. Taptın. Mehdi Mesih diye taptın. Bu yüzden bu hale geldin. Bu yüzden bu hale geldin. Palavra sıkma. Mehdi Mesih diye taptın. Ve alenen de bunu söyledin. Deklare ettin. Yani burada iddia edilen bir şey var da karşı taraf reddediyor değil. Açık net. Türkiye'de Fethullahçılık deyince akla gelen iki isimden biri bu. Mesela bakın diğer ihraç edilenlerde hayır diyen, reddedenler var. Onlara iddia ediliyor. Onlara söyleniyor. Onlar reddediyor. Bunlar da reddetmiyor. Zaten reddetmiyorlar. Açık açık konu bu. İsterse Lionel Messi olsun, ister 5 Nobel ödüllü bir bilim adamı olsun. Bu konu değil ki. Bu konuyu burada açmamız bile yanlış. Yok şunu yaptı, yok bunu yaptı, yok şuraya gol attı. Ne fark eder? O askerlerde hepsinin madalyası vardı. Önemli bir kısmının madalyası vardı. Şimdi bizi arıyorlar sağdan soldan onların eşleri, akrabaları. Yok şurada madalya aldı. Yok Kıbrıs'tan. Benim babam da Kıbrıs gazisi.
Kıbrıs gazisi Topçu Asteğmen Seyhun Kütahyalı. Babam da bu terör örgütüne karışsaydı o da hain olacaktı. Aa, Kıbrıs'ta savaşlar olmaz. Bu da aynı şeydir. Bir insanın geçmişte ne yaptığı ne ettiği değil. Sen alenen bu terör örgütüne deklare şekilde destek vermişsin. Yani bu konuda bir Ekrem Dumanlı'dan farkın yok. Bir Mehmet Parti Göç'ten farkın yok. Meclisi bombalayan Kubilay Selçuk'tan farkın yok. O da tüm generaldi. Bilmem kaç tane bir övünç madalyası zartı zurtu vardı. Bunlar fark etmez. Bunları söylemenin bir alemi yok. Ne olursa olsun. Geçmişi ne olursa olsun. Bakın. Mustafa Kemal Atatürk'ü istismar ediyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında bazı savaş kahramanları 1923'ten sonra kendi adlarına cinayet işlediler. Gitti onların hepsini tutuklattı. Vay savaş kahraman demedi. Olmaz. Sen ne olursan ol, kendi halkına ihanet edemezsin. Kendi halkına kurşun sıkanlarla beraber olamazsın. Şimdi ne yapıyorsunuz? Onların bununla ilgisi yok. Bu iftira. Bunu söylemek adiliktir, alçaklıktır. Ve bir şey söylüyorum. Galatasaray Spor Kulübü'nde dünden itibaren bu haramzadelerin saltanatı bitmiştir. Galatasaray halka açılacaktır. Galatasaray'a kayyum atanacaktır. Ve Galatasaray Spor Kulübü halka açılarak profesyonel şekilde uluslararası ticarete, işletmeye uygun şekilde yönetilecektir. Galatasaray Spor Kulübü'ne eğer bu sefer de kayyum atanmazsa, çok açık söylüyorum, bütün taraftarlarımız bu kulübün sahibi olacaktır. Galatasaray %49 hissesi halka açık, %100 hissesi halka açılacaktır. Kayyum gelecek ve Galatasaray halka açacaktır. Belki bir uluslararası şirket Paris Saint Germain'in yönetildiği gibi yönetilecektir Galatasaray. Chelsea'nin, Arsenal'ın, Barcelona'nın yönetildiği gibi. Ve taraftar da buna memnun olacaktır. Taraftar böyle bu oradaki bir haramzadelerin verdiği şeyle değil. Yeri olacaktır. Kulüpte yeri olacaktır. Taraftarın bir denetim işlevi olacaktır. Ultra Aslan Teşkilatı'nın da başka çare yok. Bunlar bu yüzden Galatasaray çiftlikleri gibi kullandılar. Başka hiçbir yerde iktidarları kalmadı.
Sinirlenme, reklama gideceğiz. Reklamdan sonra beraber olacağız tekrar.
Yazın bunu. Kayyum atanacak.
Telefonla bağlanmak istemiş Hakan Şükür. Şunu söyleyeceğim.
Bağlansın.
Birazdan görüntüler devam edecek. Hakan Şükür ve Hakan Şükür gibi olanlara sesleniyorum. Burası Almanya değil. Burası Hollanda'da değil. Burası Türkiye. Buraya hainler bağlanamıyor.
Teröristler yayına bağlanamaz.
Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra beraberiz. Reklamdan sonra beraberiz. Reklamdan sonra çok önemli gelişmeler var. Bu arada son bir cümle daha bize yazmaya devam ediyormuş. Ben senin evine bir kere geldim ama sen Sayın Cumhurbaşkanımızın yanından bir saniye bile ayrılmadın. İhaneti ben yapmadım, sen yaptın. Reklam.